Elleri, yüzleri karaya boyanan, evlerine ekmek götürmek için yerin bin kat altına giden, canlarını dişine takan o madencilerimiz bugün yine ortadaydı. Biz kurtarma ekiplerine destek olmak istiyoruz dedi.
Sanki orada ben annemden bir kez daha doğdum. Yani benim oradan çıkarıldığım an benim için kesinlikle öyle bir andı. Madencilerin yaptığının bence bu dünya üzerinde bir karşılığı yok yani.
Madenci taşın altına elini değil gövdesini koydu yani orada kellesini koydu madenci orada taşın toprağın altına.
Zonguldak'tan bir maden ekibi gelmiş. Bir mucize diyebilirim size. 2,5 saatin sonunda bize ikinci bir hayat verdi madenciler.
Sevinç, acı, keder her şey bir aradaydı orada ya.
Onlar başkalar. Onlar benim kahramanlarım.
Arkadaşlarımız kendi hayatlarını tehlikeye attılar. Enkaz altındaki bir cana nefes olmak için cansiperhane mücadele ettiler.